Arkadaşlar, bu videomuzda PES 2021'de uzaktan ve yakından veya sağ köşeden sol köşeden frikik çekeceğiz. Bunları da kayda almak istedim. Umarım kötü şeyler başımıza gelmez ve Deco mu oluyormuş? Şimdi bakalım ne? Çok oldu yok. Ola da bir yuh. Şöyle şuradan vuralım bir bakalım yani. Gelirse. Ben çok kötü çekiyorum ya abi. Bu olmuyor işte bunlar ya. Olabilir mi? Oy, girdi. Gördünüz. Görüldü, buradan girdi. Girdi vallahi girdi, gördünüz. Kaleci eline bile almadı o falsoyla artık. Niye almadıysam mal. Çok oha, benim buradan altı bilmem. Falso mu? Aldı ama Trussardi. Şu bölgelerden bir ölü yaprak da deneyebilirim. Çok şey olmayacak şartıyla. Vurdum. Trussardi eline alıyor. Her şekilde. Abi şöyle sol köşeye mi çaksam? Şu bölgeye. Şu bölgeye şuraya mı çaksam? Şu an düşünüyorum ki. Au. Ronaldinho'yla da deneyeceğim ben. Bu arada benim Ronaldinho'yu görmeyenler varsa şöyle 99'a bastım. Uzaktan deneyeyim ya. Falso gücü falan düşük bir şey ama denenir mi? Denenmez. <laughs> Falso almayacağını bildiğim halde kaleye vuruyorum ve Ronaldinho ile şuradan deneyeceğim abi ya. Ronaldinho buradan mükemmel, yani müthiş derece falso aldırıyor ve güzel bir futbolcu yani, benim en sevdiğim futbolcular arasında. Yani çok güzel. Duran toplar olsun, yani kaleye vuruş hakimiyeti olsun ama girmedi büyük bir ihtimal. Oy! Beyler gördünüz mü? Giriyordu ya. Olmadı bu. Şöyle yapsam. Yok artık. Oo!
Nasıl ya? Girmedi mi o? Of, çok güzel vurmuştum. Öyle böyle vurmuyorsun Ronaldinho ya. Abi benim ayarlardan yakın mesafeli şutlarda Ronaldinho'yu ayarlamam lazım ve girdi mi? Bir ihtimal de olabilirdi. Ben o zaman bir sıfırdan deneyeyim mi? Abi şöyle bir yer. Bak şöyle bir yerden harbi denenir ya. Zor biraz ama deneyeceğim abi. Hadi. Ay! Eliyle dokunmasa gol bilimin. Eliyle dokunmasa gol gol. Rahat gol. Yani mutlak goldü. Oha. Hadi lan. Ah! Abi sıfıra aşırı yakın. Sıfıra var ya. Adım yani bir adım falan var Ronaldinho açısından. Deko yok, atamadık büyük bir ihtimal. Yok. Benim ayarlardan gidip bunu bir değiştirmem lazım ve şunu da şuraya koyalım. Vurayım mı ki? Hadi vuralım. Yok, gene olmayacak büyük bir ihtimal. WhatsApp'tan 3 mesaj gelmiş arkadaşlar. Siz burayı durdur. Arkadaşlar geldim. Bir WhatsApp'tan gelen mesajlarıma baktım. Üst menüye döneceğim hemen. Üst menüden arkadaşlar umarım telif yemeyiz ya. PES 2021'in şarkısıyla. Ara ara. Telif yemeyelim abicim, ne olur ya. Kullanıcı profil mi? Lan hayır, ben kullanıcı... Bunlar böyle değil ya. Oyun yardımı da değil IQ. Ayarlar ayarlar unutmuşum. Ya Rabbi. Kullanıcı bilgileri de. Kullanıcı profili de. Onu takımdan yapıyorduk ya. Takıma girelim hemen. Buraları keseceğim. Oyun biraz kasıyor. Eskiden ben 2018'den 2017'den yani 2017 mobilden 2021 mobile kadar devam ettirdim. Takımda böyle yani G oynatmayacağım şunları, oyuncu pozisyonları diyeceğim. Defansif orta saha. Deco'nunkini de Deco göbek olarak mı oynasın?
Tamam o zaman bir defansif orta saha, bir de göbek oynatacağım. Defansif orta sahanın yerine Pjanic geçsin. Ok. Tamam. Şimdi takımımız dedim. Form ayarları değil, taktik. Ha, oyuncu pozisyonları. Abi Kaptan Ronaldo değil. Sağdan köşe vuruşunda Deco vuruyor. Soldan Deco vuruyor. Uzun serbest vuruşta Deco vuruyor. Kısa serbest vuruş. Oğlum tamam mı lan? Deco yani Pjanic vursun. Uzun da Deco güzelmiş zaten. Sağdan vuruş. Sağdan da Pjanic vursun. Kısa serbest vuruşta Ronaldinho vursun. Penaltıda Ronaldo 98. Yok. Tamam. Birinci hücum. Abi tamam. Şu an. Takımımı böyle kaydettik arkadaşlar. Ya o değil de benim şu an şey bitecek diye korkuyorum ya. Bakalım. Serbest vuruş diyeceğiz. Bunu